Önüne bakmıyorsun. Kamera gibi.
Kızılhisar Göleti'ne geldik. Burası tam kafa dinlemelik. Yeşil, hem su var hem ağaçlar. Kamp sandalyelerini koyup çay kahve içmelik bir yer. Çok güzel. Sadece doluydu. O yüzden biz böyle biraz yol kenarında kaldık. Getir anneciğim başka. Getir getir getir. Hadi getir suya at. Ay at suya cup yapalım. Ha, benim kızım attı ama <laughs> suya ulaşmamış. Benim kızıma çok güzel bir oyun oldu bu.
Buradan buradan oradan değil.
Aa, bu girdi suya.
Buradan at.
Aferin sana. Hadi yürü. Koş kozalakları topla. Yavaş. Al anneciğim at suya. Ay. Aferin sana. <laughs> Aferin sana. <laughs> Ay nasıl mutlu oldu.